Şimdi Guardian'ı doğuracağız. Ee, en son nerede bıraktım hatırlamıyorum ama bir gün sonra, hatta aynen bir gün sonra mı iki gün sonra mı ne video çekiyorum ilk parttan sonraki. Ee, buradan Gaia ritüelini bulmuştum ama şimdi gene kaybettim. Ee, tekrardan bulalım. Challenge. Challenge'lar mı var? Ee, evet gene bulamıyorum ya. Şaka gibi. Heh. Dur. Burası değil. Ritual of Gaia. Aynen. Pixie Dust'lar lazım. Değil mi? Ha, Gaia Pylon var zaten bizde. Tamam. Ee, şöyle yapacağız. Herhalde bu kadar. Şöyle nereye yapalım? Şöyle yapabildiğimiz kadar kenara yapalım. Oldu. Burası iyi bence. Şuraya koyuyorum. Şuraya koyuyorum. Ee, şuraya koyuyorum. Şunu alabilir miyim? Teşekkürler. Buraya koyuyorum. Zaten bizi öldürebileceğini sanmıyorum bu zırhlarla falan. Hemen şuradan bir tane beacon. Birazcık da iron ingot değil. Block. Iron block birleşik miydi ya? Block of iron. Pardon. Tamam. Block of. O nerede? Heh. Of iron. Allah. Tamam. Buldum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane lazım. Küçük bir fener kuracağız. Ve beacon. Complete. Ee, peki buraya ne atıyoruz? Hemen onu da okuyalım. Hmm. Terra Steel ile sağ klik yapınca çalışıyormuş. Ha, böyle bir alanın mı olması gerekiyor? Okey. Gidelim o büyük alanımızda yapalım bu işi.
Bunları alayım tekrardan. Bizim beyaz alanımıza gidelim. Orada yapalım bu işlemi. Çünkü orada yeterince alan olduğunu düşünüyorum. Allah. Çünkü neden olmasın? Ee, hemen burayı halledeyim. Tamam, burayı bayağı bir boşalttık. Şimdi hop. Ee, şöyle hemen şunu tekrardan kuralım. Ee, neredeydi? Heh, şuradaydı. Şuradan şunu açalım. Arkadaş burada çok hızlı kırıyor ya. Neyse. Olmadı ya, bir saniye ya. Bir çekil git ya. Hiçbir şey göremiyorum. Şunu şuraya koymak istemiştim alt tarafı. Tamam, şimdi tekrardan alalım. Şuraya koyalım. Bunlar tamam. Hemen Gaia pylonlarımızı alalım. Buraya. Buraya. Daha sonra buraya. Ve son olarak da buraya. Ne kadar hızlı yapıyor, kırıyor ya bu. Çok hızlısı da zarar ya. Ne diyor gene? Şunlar. Birkaç blok hala sıkıntı çıkarıyor. Lanterni kırdık ama inşallah karanlık ayarlar olmaz. Bir daha deneyelim. He, şu arkadaşlar. Okey. Ee, şunu bir verir misin? Benim baya baya Dark Matter şeye ihtiyacım var ya. Şakasız. Kazmaya. Değil mi? Dark Matter kazma Allah aşkına sistemde yok mu? Dark Matter. Yokmuş lan. Şaka gibi. Diamond. Dark Matter kazma yapalım da. Kardeşim. Heart. Silverfish Heart mu kalmadı ya öyle çok fazla. Şaka gibi. Oğlum bir şey yapamadık ya harbiden.
Dur onu kırmayalım da şunları kıralım. Nasıldı ki ya? Dark. Ses benden geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Dark Matter Pickaxe. iki tane diamond lazımmış. Sistemim nerede ya? Heh. Diamond. Okey, bir tane daha alalım. Bir tane de Dark Matter atalım. İki tane diamond, bir tane silverfish kalbi. Dur bir oğlum, hemen her şeyi yapıyorsun ya. Allah'ım şaka mı bu? Oğlum. Hı. Sonunda yaptım galiba. O pedestal'ın sadece bu kazmanın kırması çok saçma bu arada. İnanılmaz saçma yani hatta. Ama elimizden bir şey gelmiyor tabii ki. Şunları kıralım. Evet, teşekkürler. Şimdi olacaktır bu büyük ihtimalle. Artık Allah, bir saniye. Biraz fazla ses geliyor. Vay, çıkamıyorum. <laughs> Bu kadar mıydı? E İyi de Gaia Spirit'i bu arkadaş düşürecek. Düşürmedi bana. İyi de bu Gaia Spirit düşürmüyor ki. Tek yiyor gidiyor. Terastil yapmak zaten çok pahalı. Böyle gidersek sıkıntı.
Buradan da müzik çalıyor. Şaka gibi. Yani ne boş boş mob atıyorsun kardeş. E bunlar dışarı çıkabiliyor. Biz çıkamıyoruz. beş canı kaldı lan. Yumrukla öldüreceğim bunu. Aha sekiz tane düşürdüm. Tam o kılıç tek atınca çalışmıyormuş demek ki. <laughs> Biraz kötüymüş ama yapacak bir şey yok. Biz zor da olsa Gaia Spirit elde ettik. Şunları atalım. Oraya güzel bir şeyler de attım galiba yanlışlıkla ama neyse artık. Hmm. Okey, bayağı bir şey attım üstümden ya. İyi boşalttık üstümüzü. Şimdi sırada ne var? Elven Mana Spreader. Ee, bunu yapabiliyorum galiba artık ya. Yapamıyor muyum? Kardeşim sen yapamıyor muyum ya? Ne bu? Dreamwood. Dreamwood'lar nasıl elde ediliyor peki? Living Wood'u atıyoruz. Okey. Şuradan aşağı inelim. Şuradan Living Wood alalım. Living Wood on altı tane atarız ya. Değil mi?
O zenginiz. on üç, on altı tamamdır. Herhalde artık yapabiliyorum. Yep. Bu da tamam. Ee, Gaia Mana Spreader. Ee, Dragonstone çok zor yapılmasa gerek. Mana Diamond tamam. Ben de öyle düşünüyordum zaten. Ee, şöyle iki tane falan yapsam yeter ya. Tamam, dört tane yapalım. İki tane az olur. Beş tane. Hadi beş tane olsun. Tamam, beş tane olsun. <laughs> Şöyle hemen Gaia Mana Spreader yaptım. Bu belli ki çok hızlı bir spreader. Büyük ihtimalle. Bu da tamam. Gaia Spirit Ingot. Wow, bu biraz pahalıymış. Dur, ne oldu? Ha. Ne oldu? Ne yaptım ya? Dur. <laughs> Kafam karıştı. Gaia Spirit Ingot da yaptık. Ve artık son bir görev. The Dice of Fate dropped by the second Guardian of Guardian of Gaia will give up your random. Yani bu da iki seviye gar şeyden düşüyormuş. Eleman parçasından. Ya bununla sağ klik yap yapmayı planlıyorum. Muhtemelen öyledir. Gene elimle falan öldüreceğim. Yani bu kılıçla öldürmeyeceğim kesinlikle. Biraz hızlı mı kaçıyorsun kardeşim sen ya? Önüme ışınlandı ya noob. Ha, vuramıyorum. Lan oğlum yavaş ışınlan lan. Ama bu gene bir seviye ya galiba. İki seviye değil gibi geldi bana ama. Bu nedir kardeşim ya? Oba, doğurduğum moblara gel.
Şey yapsak, şu diğer kılıcımızı alsak, looting falan vardı yanlış hatırlamıyorsam onda. Değil mi? Aynen. Hem de iyi vuruyor moblara. Bayağı iyi vuruyor. Burada biraz şenlik var. Zaten ölmüyoruz. Sıfır sıkıntı. Harbi güzel parti. Eleman aşağı indi ama şu mobları bir öldürelim. Kafamız rahat fightlayalım. Şunu da öldür. Bu eleman parçası nereden geldi ya? Tamam, bir tek sen mi kaldın şimdi? Bir şunları at abi. Ne gereksiz gereksiz şeyler geldi üstüme ya. Aa, aa. Uf. Gel bakayım sen şimdi. Kazma daha iyi vuruyor lan. Wow, bir sürü şey düşürdü lan. Rune of Summer, Rune of Autumn, Rune of Fire, Rune of Greed. Ondan sonra Will of Ehrim, Dice of the Dice of Fate düşürdü. Bunu elde etmeye çalışıyorduk zaten. Black Lotus falan filan. Wow, okey. Ve arkadaşlar Botania'yı da bitirmiş bulunmaktayız. Şunları bir hepsini atalım. Gereksizleri. Ee, Gaia Spirit'e şimdilik atabilirim. Bak Gaia Spirit bayağı düşmüş ha. on altı tane mi düşmüş bu sefer? Öyle bir şey. Şunları at, bunu at, bunu at, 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 at. Ee, şunu aç, şunları koy. Okey. Böyle duralım. Ve görevlerin hepsini alalım. Evet. Arkadaşlar sadece bu görev kaldı. Bu görevde sonraki bölüme artık bırakıyorum. Böyle şunları atalım. O da son bölüm olur büyük ihtimalle. Biz train track kastı mıydık ya? iki bin tane kasmışız, tamam. Güzel. Tamam. Bu bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşürüz artık. Ee, hoşçakalın. Bay bay. Let's go.